Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber korku oyunu oynayacağız. Bu ne lan? Bugün video çektim ben, bu videoyu şu an editlemem lazımdı. Video çöp olmuş, şu an kayıttayız değil mi amına koyayım? Aynen kayıttayız. Agalar, bugün korku oyunu oynayacağız sizlerle beraber. Videolar güzel izleyin. Bak, korku videoları güzel izleniyor. Ona bir sözüm yok canım. Al beni, ananı sik, ananı sikeyim. Ay ben senin ananı sikeyim. Bu mutfak ne orospunun. Neyse, küfür etmeyeceğim. Bana ne, herhalde arkadaş öğrenci ya. Durum yok, ananı sikeyim. İki tane Doritos, iki tane oros. Neyse. Arkadaşlar, ben işe gireceğim ya. İşe gireyim mi girmeyeyim mi? Siz seçin. Tamam. Şimdi abla bir sal, anneni sikim abla, abla annenin. Gel orospunun oğlu gel. Gel bu yerde. Burada bak, burada görüyor musunuz? Bu orospu burada. Gel abla, gel abla, gel abla, gel. Gel. Ananı sikim, bu yanımıza geliyor. Zıplama olsaydı şu kenardan. Bu nasıl harita amına koyayım, bu ne? Böyle haritanın amına koyayım. Abla bir sal ne olur abla. Abla bak. Güzel güzel videomuzu çekip siktirip gidip atacağız. Sabır ver bana, sabır ver. Amına kodumun orospusu. Üç adım atıyoruz diye hemen geleyim. Neyse al. Bu ne?
Bu ne?
Bu gözlerin ne sikim yani? Bir hayaleti bulayım değil mi bence? Koyduğumun gözleri sayesinde. Abla bak gene geliyor. Aa kaçış, hadi görüşürüz. Ananı sikim, alt katta. Amına koyduğumun orospusu. Bir salmıyor ki rahat rahat. Ananı sikim, aile postası değil mi lan? Ay ben sizin amınıza koyayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altınızın amına koyayım. Neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bura ne lo? Abla ne olur bir sal be. Abla bak, insan gibi video çekiyoruz. Siktirip gidip yatacağız. Gecenin 3'ü beni sikseler kimsenin ruhu duymaz amına koyayım ya. Bura nere la? Ananı sikim, o porno. Dur lan, hadi dans hadi. One, two, three. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Neyse, tamam, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi şu, ooo. Amına koyayım örümcek diye senin. Bu ne ya, burada bir şey yok. Bu orospu herhalde odalara giremiyor. Buraya geldik mi la biz? Allah'ım çıldıracağım, kalp krizinden beynime tümör oluştu arkadaşlar. Anlıyor musun mu? Ablacığım bir sal anneni sike. Ha, bu orospu buradan geçmişti değil mi? Neyse sen geç amına koyayım, ben de senin burada trollerim. Arkadaşlar, hızlı olmaya çalışıyorum. Genellikle hızlı olmaya çalışıyorum. Ananı sikeyim. Ben açmadım. Allah benim belamı versin. Ben açtım benim götümü. Orospunun çocuğu kendi kendine açıldı otomatik. Sizin ben ananızı sikim, ananızı, ananızı sikim.
Bura ne la? O oyunu bilmiş gibi sikim sikim ben de hareket yapayım amına koyayım. Gel gel sen de bizi sik de kurtulak. Sen de kurtul biz de kurtulak. Ne oluyor la? Lan ne oluyor? Bir dakika. Kapat. Kapat abi. Abi kapat. Bizi sikecek kadın zaten yer alıyor amına koyayım. Evet arkadaşlar, şimdi size orospu çocuklarından tanıtacağım. Bir dakika ablacığım, sen bekle. Şimdi arkadaşlar, burada güzel bir 3-4 tane bir orospu çocuğu var. Birinci baştaki bunu bir torbacı. Bunun bak bak ayağındaki terliği görün mü? Bu ayağındaki mi? Bu ayağındaki terliği alır bunun anasının amına böyle küt diye sokarım da neyse. Siktir edin. Bu bir orospu çocuğu. Milleti korkutuyor. Bunu rüyalarımıza girip biz götten. Anlayan anlar neyse. Bu kız orospuya benziyor. Buna iki tane böyle bak böyle izleyin. Amına koydum, amına koydum diye iki tane vursak. Bu da herhalde ortanca kız. En büyüklerden biri kardeşlerinden. Bu da anası. İşte dört kişi. Dördünüzün amına koyayım. Neyse. Ya Allah ya sabır. Oğlum ben senden korksam amına koyayım bu oyunu oynamam, tamam mı? Amına koyduğumun oğlu. Gel lan. Ben Allah'tan başka kimseden korkmam. Bunun anasını sikerim burada. Ananı sikim, şaka yaptım. Allah benim belamı versin, şaka yaptım. Ağzımı sikeyim. Ama ilk başta Allah güçlü, sonra sen güçlüsün. Seni siker, pardon. Peygamberler, melekler güçlü, sonra sen güçlü. Abla beni bir sal, ananı sikim abla. Abla senin ben anan. Bunu öğrenmiş. Orospunun kızı, orospunun kızı bunu öğrenmiş. Ananı sikim, bura nere lan? Arkadaşlar, bugün size büyü yapacağız. Hoş geldiniz. Amına koydum. Gerginse gergin, bana gergin. Senin ananı mı sikeyim ben burada? Amına koyayım var ya, burada zıplama olsa var ya çok güzel olur bu oyun. Bak bu oyunu ben zıplamadan dolayı aslında ben bu oyuna 6 puan veriyorum. 4 puanı nereden koydum? Karakterin bu arada eğilmesi yok, bir de zıplaması yok. Bir de kalitesi iyi değil bu arada. Hızlı süresi de biraz yavaş. Ondan kırdım 3 puan da oradan. Yani güzel değil fazla. 6-5. İdarelik bir oyun bu. Bunun merhaba orospu çocukları. Ama siz böyle güzel güzel korku videoları istersen ananı sikerim korku videosunun. Eğer siz böyle güzel ananı sikim, ters yoldan geldik. Bir dakika abla. Eğer siz böyle güzel güzel videolar isterseniz abla konuşabiliriz. Konuşarak halledebiliriz. Aa, gene geldik bu altı orospu çocuklarına. Bir dakika anlatabilirim, bir derdimi dinle. Dinlesene anasını isteyip. Abla beni 2 saat konuşturma ya. Öf. Ya annem arıyor, annem arıyor. Anasını siktiğim annem arıyor. Annem arıyor. Ananı sikeyim. Ah. Ah. Hadi gel buraya, hadi gel. Bekle, annem arıyor.
Neyse, sayfa bitti. Nerede kalmıştık? Devam edelim arkadaşlar. Orospu merdivenlere indi. Biz de bu mutfağa girmeyeceğim hiç. Oo, bura nere la? Dur bir tane sehpanın üstüne otur. Bu ne la? Ana, ana, ana. No, ananı sikim aç. Tamam, bu bizi siker neyse. Abla sen buraya gelemiyorsun yani, ne şekil şukul yapıyorsun amına kodumun orospusu. Oo, üçüncü katta bu orospu. Bu orospu üçüncü katta, bu bizim anamız. Neyse. Biz burada piyano çalıyoruz da bu orospu burada odalara giremiyor değil mi bu? Öyleyse var ya, ben bunun anasını sikerim. Bekle. Ya abla bir dur amına koyayım. Neyse biz görevleri yapak ya. Bu ne? Neyse bir gitar çalayım size. La bir sikerim, dur amına koyayım. Başlıyoruz. Neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Aa, biri bulduk, tamam. Aa, gözü de alalım hemen. Tamam, gözü aldık. Şşş. Gel abla gel. Üçüncü katta mı ne? Üçüncü kata doğru iniyor. Ben kaçıncı kata çıkacaktım? Benim birinci kata inmem lazım. Acilen benim birinci kata inmem lazım. Biz biraz burada durak. Ben bir şey bastıysan beni götümden sik. Ananı sikim geliş. Amına koydum. Aa, bura nere lan? Aa, bura ilk porno. Bu ne lan? Ya ben bir sürü gizli kitabı götüme mi sokayım be abla ya? Bur gene geldik. Ya abi bir dakika, bir kadınla konuşmama müsaade edin. Abla gel bir konuşalım, sohbet edelim. Abla senden korkuyorsan beni bir gram korkuyorsam. Gel abla, abla gel gel, abla gel. Gel konuşalım abla. Gel abla. Bir dakika abla, sen şimdi bana niye saldırıyorsun? Abla ananı mı sikim senin ben illa? Alıp Aras Karif neydi lan o adamın? Asgari fil alim. Gel şey neydi lan onun adı? Abla ne yani, benden ne istiyorsun, neyi ne? Ya ben senden korkuyorum. Beni korkanı siksinler. Ananı sikerim abla. Abla ananı sikerim, uzak dur. Abla bak uzak dur, ananı sikerim. Come on, come on. Hadi hadi, çok zayıf orospu ya. Ha. Ya çık amına koyarım azarında, gene başladık gene. Videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bugün de telefonu kapattık. Öbürsü videoda yumrukla kapattık. Bu telefonu kapattık.